Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben şimdi bee-R'a geldim. Bee-R'dan tam çıkacaktım. Bana yeni arabalarını, yeni arabasını gösteriyor daha doğrusu. Dedim dur ya video çekeyim bari. Vallahi niyetim yoktu. Bu içimden geldi. Böyle bir şey yoktu falan. <laughs>
Merhaba.
Konnichiwa. Evet, şimdi şunu göstereyim öncelikle. Bu özel birine gidiyor. J Unique Design'a diyelim. Onun Hachiroku'suna karbon parçalar gidecek. Kendi ayarlamış. Kendi alıyor. Haberiniz olsun. Evet. Şimdi burada bir Hachiroku'su vardı zaten bir önceki videoda gösterdiğim. Şimdi size diğer Hachiroku'sunu göstereceğim. Muhteşem, muhteşem. Şimdi bu diğer Hachiroku'sunu hemen bu parçanın yanındayken göstereyim. Şurada bir tane master yapıyor yine. Ducktail şey olacak, spoiler olacak. Bu master daha sonradan bunun karbonunu yapıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi kamerayı değiştirelim. Videoyu kapatmak zorundayım. İşte iPhone'un da bu sıkıntısı var. Samsung'da olsa basıyordum, kamera değişiyordu. Şimdi kapatacağız, bir daha video başlayacağız. Ama iPhone'da bir güzel tarafı şöyle geniş açıdan video çekebiliyoruz. Bakın geniş açı oldu. Olduğum yerdeyim. Şuradan geniş açı. Normal açısı bu. Böyle çeker ama normal çekelim hadi. Balık gözü efekti olmasın. Şimdi burasını dediğim gibi ayarlıyor yine. Nasıl Kawasaki motoruna kendisi depoyu değiştirip yaptıysa bunda da yine çok güzel bir şey yapıyor. Kendisine master yapıyor. Şöyle bir bakalım. İyi desu ka sensei kore wa.
いいよ。
Testo.
待って。うん、はい。
Hayır. Şöyle bir geri dedim, koyalım yerine bir bakalım. Size bir göstereyim nasıl oluyormuş. Kendi dizaynı yine, kendi master'ını yapıyorum şimdi dedi. Şöyle olacak arkadaşlar. Genel görünüşü şöyle olacak. Karbon olacak bu tabi. Böyle. Doğukan Manço'yu çıldırtalım diye buradan gösteriyorum sırf bu arabayı. <laughs> Arigato. Şimdi lastikler mastikler o biçim, o çok güzel. Şöyle genel olarak içini göstereyim arkadaşlar. Çok temiz. Çok şahane yapılmış. Bir Passat kadar tok sesi olmasa da kapının kapanışları vesaire var ya, muhteşem. Yani çok yavaş da kapatsanız yarım kapanmıyor arkadaşlar. Bak.
Okay.
Ha, yarım kapattım. Çok güzel ya. Muhteşem. İçi de oldukça güzel. Bride'ın koltukları ve kapı içleri var. Çok şahane, temiz.
窓閉めると、もっと密封が高いから音が違うよ。
Hay.
新しい。
Şimdi dedi ki sen buraya bastırınca diyor içeride hava bir yere gidemediği için ben oradan camı açtı. Daha rahat kapanıyor bu şekilde diyor. Hava, cam açık olunca daha rahat kapanıyor. Evet, şöyle devam edelim bakalım. Lastikleri, jantlarına diyecek bir şey yok. Çok çok güzel. Şu motor kısmına bakalım. Bir engine bay'e bakın. Açık hava filtremiz. Oil catch can. Bataryası da motosiklet bataryası kadar. Ha. 4AGE. Evet. Şuraya bakacak olursak AE86 0263 öyle gidiyor kodu. Blitz süspansiyonları var üzerinde ve Blitz Tower Bar var. Yine Blitz'in açık hava filtresi var. Çok güzel duruyor. Şöyle Türkiye'deki arkadaşlara fikir versin diye yavaş yavaş çıkıyorum. Çok güzel ama. Tabii daha yapacağı şeyler vardır elbette bunu ama. Dedim. Sen şunu devam ediyordun. Ne yaptın, onu bırakıp buna mı atladın? Çok güzeldi, çok temizdi, kaçıramadım dedi. Tam fiyatını bilmiyorum ama yaklaşık 30 bin dolar falandır şu an bu. Onu söyleyeyim yani. En az 30 bin dolar vardır. 30 bin dolar da para mı? 30 bin birim yani falan diyebilirsiniz ama arkadaşlar dediğim gibi Japonya'da diğer arabalar çok çok ucuz olduğu için bu rakamlar çok çok fazla kaçıyor. Çok abartı kaçıyor. Yani bir C63 AMG'nin, yani 2010 C63 AMG'nin bir 25 bin 30 bin dolar olduğu yerde düşününce bu araba <laughs> komik oluyor tabii ki. Evet, burada güçlendirmelere devam ediyor. Hachiroku'ya. Daha önceden göstermiştim. Şu an çok sıcak var, hiç uğraşamıyorum dedi. Daha sonra bakacağım buna dedi. Ne zaman biter dedim. 2-3 seneye biter mi dedim. Belki 3 seneye anca dedi. <laughs> Evet. Şuradaki kapı panellerini de göstereyim. Buradan bir eleman alacak bunları. Bunlar gidecek Türkiye'ye. Şöyle karbon kapı içi panelleri Hachiroku için hepsi 4 panel toplamda 2,5-3 kilo civarında. Öyle hafif. Evet. Dışarıda müşterilerin arabası var. Bir de arkadaşlar nasıl terliyorum, nasıl sıcak ya. Tabii bisikletle geldim buraya. Benim Mercedes'i göstereyim şöyle. Mercedes, Mercedes deyip duruyorum. Bir tane de Mercedes aldım arkadaşlar. Söyleyeyim şöyle. Bir Mercedes, bir tane de R34 aldım. İleriki zamanda kanalda göreceğiz hep beraber bunları. İkisi de limited, ikisi de dünya üzerinde az bulunan arabalardan.
Efsane eskisinden daha hızlı geri dönecek arkadaşlar. Şimdilik böyle sakin. Yavaş yavaş. Acele etmeye gerek yok. Acelemiz yok, göstereceğiz, göstereceğiz. Gösterme derdimiz de yok zaten. Sadece haberiniz olsun, Instagram'dan zaten arada bir teaserları paylaşıyorum. Arabayı full göstermiyorum falan. Ama arabanın full gösterdiğim başka bir hesabım var R34'ün mesela. Onu bulan bulmuş. 1100 kişi de bulmuş. Nasıl bulduysanız bulmuşlar. Şimdi R32 ile R35'e bir bakalım nasıl. <laughs> Ya şunda hep içim kalıyor ya. Şu R35'te hep içim kalıyor. Kesin ileride tekrar R35'e döneceğim gibi ama içimde GT3 var. İki kere R35 aldım. İçimde GT3 var. GT3'ü inşallah artık alacağız. Başka yerlerde. Şöyle R35'e bakarsak dışından arkadaşlar. Rotorları, jantları değişmiş. Jantlar NK olmuş. Çift siboplu NK jantlardan. Bizim Supra'da vardı bunlardan, hatırlıyorsunuz. Aynı stil. Tabii bunlar 20 inçlik versiyonlar. Araba 2014-15 duruyor gibi duruyor yani. Ama tam bilmiyoruz. Kansai Service'ten şeyleri var, stickerları var. Adam kafasına göre mi yapıştırmış? Mines, bee r, Kansai Service. Bunlar hep birbirine rakip firmalar normalde. Ama her yerde bir şeyler yaptırmış, tamam mı? Bir şeyler yaptırdıkça da onların şeylerini koymuş. Stickerlarını koymuş. Ama en çok da Kansai Service'in şeyleri duruyor. Bak. Bizim de vardı böyle şeyin kenarında. Roadster'ın kenarında. Swan neck bir kanat. Boeing'deki kanattan hallice biraz daha küçük. Ama o kadar var. Hakikaten büyük ya. Biraz daha açılı olsaymış üst tarafı, downforce'a biraz daha etki edermiş ama bu şekilde çok bir açısı yok. Biraz açısı var. Hani boyuna göre. Neyse. Çok fiziğinden işini anlamıyoruz. Ama bu kadar da yapıştırılmaz ya. Çok var yani şu altta bile, şuralarda falan. Anacığım her tarafında bir etiket var. Dayım etiket manyağı çıkmış. 2014-2015 model gibi duruyor arkadaşlar. İçindeki ekrandan falan dizaynı. Eski dizayn. Böyle biraz Nismo'msu yapmaya çalışmış ama tabii ki değil. Ama güzel. Çok hoş. Severim yani. Sevdim. Karbon kaput komple. İki tane de latch var şurada gördüğünüz gibi. Açma kapatma yeri. Ve şu R32'ye bakalım. Az önce içeri geldiğimde bir amca bir tane adamla konuşuyordu. Adam Supra'sını satmak istiyor arkadaşlar. Supra düşük kilometre, siyah, taze boyanmış ama kazası yok. 80 bin kilometre civarında ve 96 model ve çift turbo RZ modeli. Yani benim sattığım Supra'nın aynısı gibi duruyor duyunca. Ama adam herhalde biraz acil satacak gibi, paraya ihtiyacı var gibi. Haftaya o Supra'yı görmeye gelebilirim buraya. Bakarsınız.
Mercedes AMG'nin yanına, R34'ün yanına bir tane de Supra eklemiş olabiliriz. Şimdilik bisikletimizle geziyoruz. Bisikletle çok mutluyum, onu da söyleyeyim. Bisiklet ayrı bir zevk arkadaşlar. Bisiklet muhteşem bir şey. Bu bisiklet yani. Diğerine bindim geçen, dedim bu neymiş ya, gitmiyor. <laughs> Bu ayrı bir zevk. Evet, dükkan böyle bildiğiniz gibi. Update edeceğim sizleri yakında. Çok büyük şeyler oluyor ama hepsi işin arka tarafında. Hani çok güzel şeyler olursa da paylaşmamak lazım hemen. Bir şekilde gölge düşüyor, olmuyor, olmayacağı tutuyor. Olsun, gerçekleşsin hepsi. Acelemiz yok. Hiç acelemiz yok. Hepsi olur. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Şöyle amcamı çalışırken görelim biraz. Kılıç işçisi gibi kafaya da sardı şeyi, bezi. Bak. Eliyle hissede hissede yapıyor. Çok ince rötuşlar. <laughs> Japanese style ya.
ジャパニーズさ。
Sugoi atsu ne?
そう、暑い。
Atsu şuraya bak. Benim şu an arkadaşlar akşam 4.30 saati civarında ama 2 saat sonra hava kararacak. O kadar sıcak var ki, o kadar nem var ki. Burada 35 derece sıcak olduğun zaman şeyde uygulamada şey yazıyor. Hissedilen 44 yazıyor. Çünkü nem dehşet. Bak az önce videonun başında yok bunlar. Dehşet terliyor. Şimdi ben gideceğim eve doğru. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Sensei, hoşça kalın. Hoşça kalın.
ホスチャカレー。んうわ、わかんない。
<laughs>
待って、言えなかった。えホスチャカレー。
Hoşça kalın. Ha, hoşça kalın.
ホスチャカレー。
<laughs> Sonunda söyledim. 5. denemede yaptık.
今度ちゃんと覚えるよ。
<laughs> 難しいですか、トルコ語。
難しかったです。いや、初めてです。
<laughs> そうですね。
うん。
Zor diyor ya. Ben ilk defa konuşuyorum diyor, zor diyor.
ホスチャカレー。
Ha, ha. 勉強しました。
ホスチャカレー。
早いね。早いね。 <laughs> Dedim çabuk öğrendin. Hadi görüşürüz sonraki videoda.